Derdi ben değilim ki. He? Derde biz değiliz ki. Ömer. Gözdağı verdim ona. Arada ben varım dedim. O da sizi kullandı, beni aradan çekti. Söyledi zaten. Kendi söyledi zaten. Niye? Dayıya ulaşmak için. geldi Ramiz abi? Vakit geldi Kenan. Nasıl yaptın abi? Bendim o. Bana nasıl yaptın? Eski yeninin farkını bilir misin Ramiz abi? Eski her zaman yeniye yenilir diye öğretmiştim sana. Sadece öğretmekle kalmadın. Senden eskilerin hepsini yendin. Yendim. İmkansız dediler sana. Suratına güldüler. Tek başına yapamazsın dediler. Yaptım. Nasıl yaptın? Hepsinden daha acımasızdım. Hepsinden daha hırslıydım. Hepsinden daha amansızdım. Ama artık öyle değilsin Ramiz abi. Artık yaşlandın. Zayıfladın. Vakit geldi abi. Yenilerin eskilerin yerini alma vakti geldi artık. Senin beni durduracak gücün kalmadı. Sen de sadece bol laf eskimiş felsefe kaldı. Ben de güç. Ben de biraz yürek, biraz onur, biraz gurur, bir dirhem de bilek kaldı. Onların zamanı geçti Ramiz abi. Şimdi zaman kazanmak için yüreğini, onurunu, gururunu hiçe sayanların zamanı. Sen de, senin yetiştirdiğin hayalperest çocuk da, benle, benim yetiştirdiğim kahramanla başa çıkamaz. Senin yetiştirdiğin, senin kahramanın ha? Benim kanım Kenan benim kanım. Kızım bir şey yapma Kenan. Yapacağım. Yaptırmam. Ezele bir şey yapma. Yapacağım. Yaptırmam Kenan, yaptırmam. İmkansız. Kenan. yapacağım yaptırmam ezele bir şey yapma yapacağım yaptırmam kenan yaptırmam imkansız görünce onu anladım yolun sonuna geldim sona gelince bir eyvallahla gideriz demiştim edilirmiş veda Hoş geldin evlat Hoş geldin It's a charade. The real deal, my dear man, is tonight. We hop on a plane to Bodrum. You meet some lovely girls, have a wonderful time. When you get to meet the minister, that's where the real deal is made. Tonight. So, for now, let's just play along. <laughs> Toilet Teşekkür ederim. Yapmışsın yine bir yaramazlık. Onu da mı duydun? Pes. Göster bakayım. Of be oğlum. Görecektin. Kimse kalmamış. Yardım mardım hak getiriyor. Oradan kimse çıkamaz diye bağırıyorlar. Ben çıktım baba. Peki. Ben ne duymak istiyorum? Ben hiç gelmedim buraya. Görevdeydim. Seninle hiç buluşmadım. Seninle hiçbir zaman buluşmadım. Seni tanımıyorum. Aferin. Sen bir şey diyeceğim mi? 24 saat içinde Ramiz'in elinde ne varsa gidecek. Sonra? 24 saat sonra da tarih 8 Eylül. O gün artık senin günün. Koş koş geç kaldık. geliyorsun. Ee, kaçınız benimle geliyor ha? Ha? Torunun seni bekliyor. yemekleri Senin için yaptırdım hepsini. Bak sevdiğin yaprak sarmasından yaptırdım. Etlerin yağlarını aldırdım. Soyun kurusun. Hı. Ben de onun için geldim zaten. İstiyorsan öldür diye. Bir daha. Oğullarımı öldürdün. Oğullarımı öldürdün. Oğullarımı öldürdün. önce bir düşün istersen Ramiz abi. Yalnız söz öldürür. İyi düşün. Ölsem bile neler yapabileceğimi düşün. Sen ne biçim bir adam oldun? Sen ne yaptın Kenan? Ne yaptın? Enteresan. 30 yıl önce aynı soruyu ben sana sormuştum. O zaman ne demiştin bana? Omuzunu sıktın şöyle. Yüreğimi dinledim. Yüreğimi dinledim. Şimdi de yüreğini dinleyeceğim mi Ramiz abi? İstersen öldür beni. Git yanına, sarıl torununa. Ama o zaman çocuk ölür. Sen de biliyorsun. Torununa kavuşursan onu öldürürsün. Beni öldürürsen onu öldürürsün. İkimizin de soyu aynı anda kurur. İyi olur. Sen sen ne biçim adam oldun böyle? Ha? Seni ben mi böyle yaptım? Ha? Seni ben mi böyle yarattım şeytan? Şeytan. Ya da onu ben yanıma alırım. Yaşar. Ama senden nefret ederek yaşar. Babasını senin öldürdüğünü düşünerek yaşar. Bir gün seni öldürmek için yaşar. Torunum, aklını mı dinleyeceksin, yüreğini mi? Yapamam. Torunum yaşasın mı, ölsün mü? Dinle yüreğini. babanı ben öldürdüm Çalışacak mı dayım? Otur ye. Gidip Kenan Birkan'a mı sorayım? Söylesene de ya o adam kimdi? Benden bir şeyler saklamaktan sıkılmadın mı ya? Dayı. İçerideki tavlamdı bu benim. Çok oyunlar oynadık. Boş ver tavlayı. O adamın gözünde bildiğin ölüm var. Görmedin mi? Gördüm. Gördüm. Otursana yeğen. Bir şey anlatıyoruz sana değil mi? Ha? Şimdi şu tavlayı koltuğumun altına alıp giderken dayı gene oyuna gidiyor derlerdi. Gülbahar, Hepyek, Hapis. istediğim yere giderdim ha. İstediğim kovuca girerdim. Ben ne diyorum? Benden izin almadan kimse bu tavlayı açamazdı. Yine mi tavla? Bu tavla çantamdı benim. Neler taşıdım bu tavlanın içinde ben? Neyi? Torunum. Torunum iyi mi? Adaşım Ramiz yaşıyor mu? Ne yapacaksın? yapayım yeğen? Torunumu da ben mi öldüreyim? Gerçekleri anlatalım dayı. Belki seni dinlemez beni dinler. Dinletirim ben onu. Gerçek birine ettiği laf yeğen. Yani. Bu çocuğun gerçeği çocukluğundan beri Kenan'ın ettiği laf. Değişmez. O on yaşındaki çocuk değil artık senin torunun değil artık. Biliyorum. Nasıl güdümlemiştir bu çocuğu? Nasıl yetiştirmiştir? Nasıl bir canavar yaratmıştır ondan? Biliyorum. Böyle bir canavar. Cesaret madalyası. Onur madalyası tek başına günlerce savaşmış. Ölümlerden dönmüş. Arkadaşlarını kurtarmış Ezel. Bu adam bildiğin kahraman. Torunum bir canavar değil Ezel. Torunumun iyi bir yüreği var. Yüreğini dinlesin diye bekleyeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız Ezel. Kenan da bunu istiyor zaten. Sen bir şey yapma istiyor. Başka bir şey yapmayacaksın Ezel. Başka bir şey yapmayacaksın. Onunla karşı karşıya gelmeyeceksin. Artık ailemden kimse ölmeyecek. Anladın mı? Hem senin başka işlerin var şimdi yeğen. Eyşan. Duyduğuma göre Kenan senin kim olduğunu söylemiş ona. Sen nereden biliyorsun? Daha ölmedik yeğen. Kulağımızı duvara dayayınca duyuyoruz bir şeyler. Şimdi Eşan Kenan'ın yanına gidiyormuş. Ama önce çok sevdiği iki kişiyi ziyaret etmekteymiş. Anlamadım sen mi? Torunla gitmeyim diye oyalıyorsun beni. İşe yaradı mı ya? E